Değerli hanım kardeşlerim, Allah'ın izniyle sizlerin dimdik durması ve kapı kapı dolaşmasıyla iki bin yirmi sekizde sizlerle birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızı yeniden seçtireceğiz. Size inanıyoruz, güveniyoruz. Evet, teşekkür ederiz. Var teyzem yok. Şöyle Sayın Cumhurbaşkanımızın mektubunu da getirdik sizlere. Sayın Cumhurbaşkanımızın. Adın ne? Kübra. Kübra kaç yaşındasın? on dört. Maşallah. Kaça gidiyorsun?
Em silava xwe jê re dişînin.
Cera dua bike.
Ay xasê Xwedê be, Xwedê yardımçî be, Xwedê sitar ke, Xwedê rêber be. Ji heqê wan e kîja bi xêr Xwedê bike.
Bundan daha güzel bundan daha güzel bir mesaj olur mu? Daha güzel bir dua olur mu? Allah razı olsun.
Sağ olun.
Terörün her türlüsüyle tavizsiz bir şekilde mücadele ederken seksen altı milyon vatandaşımızın barış, huzur ve kardeşlik için yaşaması için gerekli tüm adımları attık. Şundan emin olunuz, ne yaptığımızı gayet iyi biliyoruz. Stratejik bir akılla, çok büyük bir dikkat ve hassasiyetle hareket ediyoruz. Attığımız her adımı inceden inceye hesap ediyoruz. Terörsüz Türkiye çalışmalarında herhangi bir al-ver sürecinin, pazarlığın, istiklal ve istikbalimizi tehlikeye atacak hiçbir adımın yeri yoktur.
Sizlerin desteğiyle, Cumhurbaşkanımızın dirayetli duruşuyla olumlu bir şekilde sonuçlandıracağız inşallah. Her zaman sizin duanıza, desteğinize talibiz.
Sağ olun.
Sizlerin yanımızda yer almanız bu süreçte bize güç veriyor.
Sağ olun.
Cumhurbaşkanımız zaten mektubunda ifade ettiği gibi bu süreçte sizleri incitecek en ufak bir şey yaşamamak için elimizden ne geliyorsa yapacağız.
Sağ olun.
Şöyle bayrak. Tamam.
Ben bu bayrakla gurur duyuyorum. Acım çoktur, gene gurur da duyuyorum.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.